Merhaba çocuklar. ÖLÇEN ARI 12. denemenin 12. denemenin ilk 10 sorusunu çözeceğim şimdi. Daha sonra diğer gerisini çözeceğiz birlikte. Birinci soruyla başlıyorum. Sevgi 2018 yılında 36 yaşındadır. Sevginin doğum tarihinin, bakın dikkat edin, Sevginin doğum tarihinin diyor. Burada 2018 Sevginin doğum tarihi mi acaba yoksa 36 yaşında olduğu yıl mı? Evet. Tarihinin basamaklarında yazan sayıların her biri en fazla iki kez kullanılarak yazılabilecek en büyük 7 basamaklı sayının milyonlar basamağındaki hangi rakam vardır? Çok kolay. Hemen yapalım. 2018'den 36 yıl geriye gidiyorum ve Sevgi'nin doğduğu yılı seneyi buluyorum. 2018'den eğer ki 36 çıkartırsanız 1982 bulursunuz. Sevgi bu senede doğmuş. Sevginin doğum tarihinin basamaklarında yazan sayıların 1, 9, 8, 2 her biri en fazla iki kez kullanılarak yazılabilecek en büyük, o zaman en büyük rakam hangisi? 9. İki kere kullanılabiliyorsa en fazla iki tane yaptım. 7 basamaklı olacakmış. Hemen 7 çizgi çizeyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peki sonra en büyük olması için sayının sonraki sayı rakamın 8. 8, 8'i kullandım. 9'u kullandım. 8'i kullandım. Sonra 2'yi 2 defa kullanıyorum. Ve en sonunda 1'i kullanıyorum. 7 basamaklı bir sayı elde ettim. Hemen noktamı koyuyorum buraya. Buraya da koydum. Milyonlar basamağındaki hangi rakam vardır? Hemen bakıyorum. Hop, 9 rakamı vardır. Cevabım Adana oldu. Şimdi ikinci soruya geldik. Yukarıdaki oyuncakların her birinden en az birer tane alarak toplam 6 oyuncağa 184 TL ödeyen Duygu. Kaç tane oyuncak var? 1, 2, 3, 4. İlk başta her birinden birer tane alacakmış. Bakalım 4 tane oyuncağın fiyatı ne kadarmış? İlk olarak onu hesaplayalım. Nasıl hesaplayalım? 42'ye 10 ekle 52. 7 ekledik 59. 30 ekledik 89. 3 ekledik 92. 92'ye 6 ekledik 98. 20 daha ekledim 108, 118 oldu. 118 TL bu 4 tane oyuncağa verilmiş. Peki toplamda 6 oyuncak alınmış. Bakalım diğer 2 oyuncağımız ne kadarmış? 184'ten hop 118'i çıkardık.
Ve geriye 66 kaldı. Peki 66 lira hangi iki oyuncağın toplamı olabilir acaba? Onu bulacağım. Çünkü hangi oyuncaktan diğerlerine göre daha fazla almıştır diyor. Hemen bakıyorsunuz şurada dikkati çeken bir top var. Toptan 2 tane alırsa eğer 66 liraya ödemiş olacak. O zaman 3 tane top almış oldu. İlk olarak şu 118 liranın içinde olan bir top var. Bir de 2 tane daha top alırsa 66 TL oluyor. Toplamda 3 top almış oldu yani. Cevabım Ceyhan oldu. Üçüncü soruya geldik. Aylin her gün içerisinde bir miktar para bulunan kumbarasına. Hemen kumbarayı çiziyorum. Burada bir miktar para varmış. Biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Her gün kumbarasına 8 TL para atmaktadır. 17. gün para attıktan sonra kumbarasında biriken para ile fiyatı 247 TL olan bisiklet alacak. Hemen şuraya bir bisiklet çizelim. Şöyle resmim hiç güzel değildir ama şöyle de bir değişik bir bisiklet oldu. İdare edin. Hatta şöyle üstüne de bir çocuk çizdik. Bu bisiklet alacakmış. Bu bisikletin fiyatı 247 liraymış. Olan bisikleti almak için 46 TL'ye daha ihtiyaç olduğunu görüyor. Peki 247 lira demek ki yok bu kumbaranın içinde. 46 lirası eksik gelmiş. O zaman ne kadar varmış peki bu kumbaranın içinde? 46'yı çıkartırsam ben eğer 201 lira kumbarasında para var. Peki her gün 8 lira atıyordu. 17 gün boyunca 8, 8, 8 atıyor. 17 tane 8 attı mı içine? Attı. 56, elde var 5, 8 kere 1, 8, 5 daha 13. 136 lira biriktirdi. Ama 201 lira var kumbaranın içinde. Peki içerisinde bir miktar para bulunan kumbaraya diyordu. O zaman 201'den de 136 TL'yi çıkartırsam ben ilk başlangıçta ne kadar para olduğunu bulurum. 11'den 6 çıktı, 5, 9'dan 3 çıktı, 6, hop, 65 lira param varmış. Cevabım Balıkesir oldu.
Dördüncü soruma geldim. Fatih ahşap oyun blokları ile aşağıdaki yapılar oluşturmaktadır. Buna göre Fatih 10. adımda kaç tane? İster burada 50. adım bile diyebilirdi size. Bizim bir yöntemimiz vardı. Birinci adım hemen yazıyordum. 1. Bunu artık hiç unutmayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Birincide 5 tane blok var. İkinci adımda 3, 4 daha 7 tane var. Üçüncü adımda ise 5 tane burada, 4 tane de burada, 9 tane var. Kaçar kaçar artıyor. 5'ten 7'ye 2 arttı. Artı 2. 7'den 9'a da 2 arttı. Artış miktarı aynı. Dikkat ediyorsunuz. Peki bu artış miktarı ile ben ne yapıyordum hemen? Adım sayısını çarpıyordum. 2 kere 1, 2. Kaç eklersem 5 olur diyordum. 3. Bak artış miktarına bakıyorum. Bunu adım sayısıyla çarpıyorum. 2 kere 1, 2. Kaç eklersem 5 olur? 3 eklersem. 2 kere 2, 4. 3 ekledim, 7. 2 kere 3, 6. 3 ekledim, 9. Peki 10. adımı soruyor bana. 2 kere 10, 20. 3 ekledim, 23 olacak. İsterse 50. adımı sorsun. 50. adımı kaçtır? 2 kere 50, 100. 3 ekledim, 103. 50. adımda da 103 tane vardır. Cevabım Adana oldu. Artış miktarına bakıyorsun. Artı 2. Sonra bunu adım sayısıyla çarpıyorsun. Birinci adımla çarptın. 2 kere 1, 2. Birinci adımda kaç tane vardı blok? 5. Kaç eklersem 5 olur? 3 eklersem şeklinde diğer adımlara da uyguluyorsunuz. Bu çok karşınıza gelebilecek bir soru. Geliyor da zaten. Beşinci soruya geldik şimdi. Eşit büyüklükte ve aynı özellikteki 3 duvar 3 usta tarafından boyanacaktır. Boyama işine başlayan ustaların 10 dakika içerisinde, yani hepsinin eşit zamanı var. 10 dakika içerisinde boyadıkları kısımlar sırasıyla 3 bölü 5, 3 bölü 5, 3 bölü 5'i boyanmış. 0 tam, %7. Dikkat edin, 2 tane varsa yüzde diye okuyordum. 1 tane varsa onda, 3 tane varsa binde diye okuyordum. Ve %20.
%20'si boyanmış. Ben bunları karşılaştırmak için hepsini aynı tarzda yazmam lazım. Bence şunun da olması daha mantıklı. Zaten bu da neydi? 0 tam %7 idi. O zaman %7 yazdım buraya. Bu zaten %20'si boyanmış. Bunun %7'si boyanmış. Bunu yüzdeliğe nasıl çevireceğim? Aşağısı 5 olmayacaktı. 10 yüzde yapmam lazım. Ya da onun katı olması lazım. Hemen bunu 20 ile çarparsam ben 100 olur mu? Olur. 20'yi 5 ile çarptım. Yukarısını da çarpmam lazım. 20'yi 3 ile çarptım. 60. Bu da %60 oldu mu? Oldu. Birinci usta %60'ını boyamış. İkinci usta %7'sini boyamış. Üçüncü usta %20'sini boyamış. Hangisi daha fazla boyamış 10 dakikada? Birinci usta boyamış. O zaman bu usta hızlı değil midir? Hızlıdır. Bir hızlı. Sonra %20'sini boyamış bu. 3 hızlı. En sonda en yavaş olan da ikinci usta. 1, 3, 2, 1 büyüktür. 3 büyüktür. 2 hızlarını karşılaştırıyor çünkü bana. Cevabım Bursa oldu. Altıncı soruma geldim şimdi. 2018 tane boncuk yukarıdaki kaplara üçüncüden başlanarak sırasıyla 3, 4, 1, 2. Bak buraya atıyorum. 1, 1, hop 1, 1, 1, 1. Tekrardan boncukları şuradan başlayarak atmaya başlıyorum. 2018 tane boncuğum varmış benim. Hatta karıştırmamak için şöyle yapalım mı? Bu kavanoz 3 numaralı kavanoz olsun. Attım. 3'ten başlıyor çünkü. Bu 4 numaralı kavanoz olsun. Bu 1'e dönüyor. 3'e attım, 4'e attım, 1'e atıyorum. Sonra 2'ye atıyorum. Sıralamam bu şekilde. 3'ten başlıyorum. Peki 2018 tane boncuğu ben kaç tane kavanoza paylaştırıyorum? 4 tane kavanoza paylaştırıyorum. Tüm boncuklar dağıtıldığında 4. kapta kaç tane boncuk vardır diyor. Şimdi 2018'i ilk olarak ben, 2018'i ilk olarak 4 kavanoza paylaştırayım. Bakalım her kavanoza kaç tane boncuk düşecek? 20'nin içinde 4, 5 tane. 1'i indirdim. İndirdiğimin içinde 4 var mı? Yok. O zaman 0 koydum. Ceza. Sonra ikinci indirmeye kazandım. 18'in içinde 4, 4 tane. 4 kere 4, 16. Kalanım kaç? 2. Şimdi bunda 504 tane boncuğum var.
Bunda da 504 boncuk var. 504 boncuk, 504 boncuk. Hepsini paylaştırdım. Geriye 2 tane boncuğum kaldı. Yani ben 2016 tane boncuğu ben paylaştırdım eşit bir şekilde. 2 tane boncuğum kaldı. Kimden başlıyordu? 3. kavanozdan başlıyordu. Bunun içine bir tane attım. Kaç boncuk oldu? 505. Diğer bir tane boncuğu da bunun içine atarsam ben, bunda da kaç tane boncuk olur? 505. Dördüncü kapta kaç tane boncuk bulunur? Hop, Denizli. 505 oldu. A, B, C, D harfleri birer doğal sayı göstermektedir. A 12 iken B 25'miş, C 20 iken D 50 idi. Sadeleştirmeler yapıldığında, genişletmeler yapıldığında bu oranlar fark edebiliyordu. Mesela ben bunu 2 ile çarparsam B 50 olurken A kaç olacak? 2 kere 12, 24 olacak. Bunlar değişebiliyordu. Yukarıdaki verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Ben kesirleri birbiriyle karşılaştırabilir miyim kesin olarak? Evet, karşılaştırırım. O zaman tek bireysel harflere bakmıyorsunuz da kesir olarak bakıyorsunuz. Ya C olacak ya D olacak. Peki bakıyorum şimdi. A bölü B yani 12 bölü 25 büyüktür C bölü D'den yani 20 bölü 50'den büyük demiş. Karşılaştırma yapabilmek için ne yapmam lazımdı? Ya yukarıdakilerin eşit olması lazım ya aşağıdakilerin. Bunlar birbirinin katı zaten. 2 ile genişletirsem bu 50 oldu. Bu kaç oldu? 24 oldu. 24 bölü 50, 50 parçanın 24'ünü boyuyor. 50 parçanın 20'sini boyuyor. Hangisi büyüktür? Tabii ki de 24 bölü 50. Yani cevabım Ceyhan olmuş oldu. Kesinlikle doğrudur. Dikkat edin. Diğerleri değişebilir. Şimdi geldim 8. soruya. Yukarıdaki verilenlere göre soru işaretine yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir demiş. Hemen aldım. Burası bir tam, burası da bir tam. 2 tam etti mi? Etti. 2 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parçaya bölünmüş. 3 tanesi boyanmış. Şimdi bunu toplarken ne yapıyordum? Hop, 2 kere 8, 16. Toplama varsa eğer topluyordum. 16'ya 3 ekle. 19.
Aşağısı değişmiyordu. 19 bölü 8. Oldu mu 19 bölü 8? Evet. Aynı şekilde bunu yap, sonucu bul diyor bana. Şimdi burada bir tamam var benim. Ya da şu şekilde de yapabilirim. 1, 2, 3, 4. 4 de aşağıda 8. 8 bölü 8 artı 8 tane yine burada var. Kaç tanesi boyanmış? Yarısı boyanmış. Yani 4 tanesi. Çıkarma işlemi var. 8 parçanın ikisini boyamışlar. Bunu da çıkar diyor. Şimdi 8 ile 4'ü toplarsam 12 tane parça olmuş oldu. Paydalar eşit, dikkat edin. 12. 12'den de 2'yi çıkartırsam 10 olmuş oldu. 10 bölü 8 cevabım. Şıklarda var mı? Hayır, yok. O zaman tam sayılıya çevireceğim. 10'un içinde 8 kaç tane var? 1. 1 kere 8, 8. 10'dan 8 çıktı 2. 10'un içinde 8 bir tam varmış. O zaman 2 tam olanları eledim. Tam olmayanı da eledim. Geriye kalan 2. Bakın şimdi dikkat edin. 2 paydam da 8'di. 1 tam 2 bölü 8. Ama ben burada cevabım 1 tam 1 bölü 4 oluyor. Bu sadeleşmez mi? 2'yi 2'ye bölerseniz 1 olur. 8'i 2'ye bölerseniz 4 olur. Yani denk kesir olmuş olur. 1 tam 1 bölü 4 oldu cevabım. 9. soruma geldim. Eşit büyüklükteki iki farklı tepside börek vardır. Hemen birinci tepsi. Problem çözmenin püf noktaları verilenleri yerleştiriyorum hemen. Sorunun hepsini okumadan. Eşit büyüklükteki iki farklı tepside börek vardır. Birinci tepsideki börek 18, ikinci tepsideki börek 12 eşit parçaya bölünmüştür. Hemen kesir çizgimi çizdim. Bu 18 parçaya bölünmüş, bu 12 parçaya bölünmüş. Bu şekilde oluyordu. Kaç parçaya bölüyorsak aşağıya yazıyordum kesrimin. İki tepsiden de eşit miktar börek yenmiştir. Birinci tepsiden 6 dilim börek yendiğine göre 18 dilimin 6'sı yenmiş. Eşit yenmiş. İkinci tepsiden kaç dilim börek yenmiştir? Bana neresini soruyor? Burasını, yukarısını soruyor. 18'de 12 eşit mi? Hayır değil. Hemen sadeleştirmemi yapıyorum. 6'ya 6'ya böldüm 1. 18'e 6'ya böldüm 3. Peki 3'ü kaçla çarparsam 12 olur?
4 ile. O zaman yukarısını da 4 ile çarpmak zorundayım. 1 olmuştu şurada. Yeni kesrim bu 1 bölü 3. 3'ü 4 ile çarptım 12. 1'i 4 ile çarptım. O zaman burası da 4 oldu. Kaç dilim börek gelmiştir? 4 dilim. Ve son soruma geldim şimdilik. Eşit yükseklikten, hepsi aynı yükseklikten düz bir zemin üzerine bırakılan 4 futbol topu zemine çarptıktan sonra tekrar yükselmektedir. Zıplıyor yani. Vuruyorsunuz, çarpıyor, tekrar yukarıya kalkıyor. Ama aynı yüksekliğe kadar çıkıyor mu? Hayır, birazcık aşağıda kalıyor. Toplar sırasıyla bırakıldıkları yüksekliklerin 2 bölü 3'ü, 4 bölü 6'sı, 1 bölü 3'ü, 1 bölü 6'sı kadar yükselmektedir. Buna göre zemine çarptıktan sonra en az yükselen top hangisidir? Şimdi bakıyorsunuz 2 bölü 3 karşılaştırma yapacağız. Büyük olan daha fazla 1 bölü 6'sı kadar mesela 4 bölü 6'sı kadar yükselmektedir. Yani büyük olan fazla zıplamış olacak. 2 bölü 3'ü 4 bölü 6'sı 1 bölü 3. Hepsini 6'da eşitleyelim mi? Eşitleyelim. Bu 6 oldu. 2 ile çarpıyorum. 2 kere 3 6. 2 kere 2 4. Bu zaten 6 idi. 2 kere 3 6. 2 kere 1 2. Bu da 1 bölü 6. 6'da 4. 6'da 4. 6'da 2. 6'da 1. 6'da 1'i kadar yani azıcığı kadar yükselmiş. En az yükselen hangisidir? Tabii ki de en son yükselen dördüncü topu. O da Adana oldu. Diğer soruların çözümlerini diğer günde çözeceğiz. Öpüyorum sizi.